Hüseyin, burada gördüğüm bütün ameleler bundan sonra bana çalışmalı. Bunu yapmak için ne gerekiyor oğlum? Bu hapishaneyi kontrolüm altına almak istiyor. Madem Thor sizi satın aldı, siz burada müebbet yemiş iki seri katil kardeşsiniz, en iyi siz bilirsiniz. Ben bu hapishaneyi yönetmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Vallahi abi, öncelikle sana söyleyeyim. Bu gördüğüm vücut geliştirmecileri yanına almalısın abi. Bu hapishanedeki en güçlü adamlar bunlar. Bunlar yanında olduktan sonra hiç kimse sana haraç vermeden adımını atamaz. Ya demek bu vücut geliştirmeciler benim yanımda olursa her istediğim gerçekleşir yani. Aynen öyle abi. Bu herifler adeta hapishanenin kası, bileği. Bu bileği sen elinde tutarsan bileğini kimse bükemez abi. Bak biz seni burada her türlü olaydan koruruz abi. Yani güvenlikten yana bir endişen varsa rahat ol. Biz katil kardeşleriz. Hapishanedeki herkes bizden korkar abi. Yani ekstra bir korumaya ihtiyacın olmayacak. Hüseyin, bu iş koruma işi değil koçum. Bu iş kontrol işi. Hapishanede yaşayan herkes bana hesap vermeli. Gardiyanları yavaş yavaş ayarlamaya başladım. Malum müdürün gözdesi olduğum için bana pek artistlik yapamıyorlar. Sadece izliyorlar. Lakin mahkumlardan yana şüphelerim var. Eşref Satır'ın o oğlu bunlardan birini satın alıp benim üstüme yönlendirebilir. O yüzden içerideki herkesi isim isim, cisim cisim tanımam lazım. Abi o zaman yolun kesinlikle badicilerden geçiyor. Badicileri kafalamak zorundasın abi. Yalnız badicileri kafalamak zordur abi. Bu herifler biraz değişik. Bunlar kendileri gibi olanları seviyorlar abi. Kas geliştiren, sert, sağlam adamları. Bunları arkana aldıktan sonra hapishanede senin karşına çıkacak bir tane grup var. O da elbette ki Gonzalo çetesi abi. Gonzalo Meksikalı bir çete. Lakin bunlarla asla boy ölçüşemez. Bodyciler senin en büyük şansın abi. Gonzalo'lar. Şu bana yardım eden Ruslara çalışan elemanlar. Dövmeliler değil mi? Aynen abi. Senin o küçük isyan oyunundaki dövmeli elemanlar. Abi sana fena halde bilenmişler. Ne teklif edersen et seni kabul etmezler. O zaman onları ortadan kaldırmak lazım. Onları kaldırmak için de bodycilere ihtiyacım var. Ve ben onları nasıl tavlayacağımı, nasıl hizaya getireceğimi biliyorum. Rahat ol oğlum. Bu hapishanede herkes bana hesap verecek. Yaşayan her canlı Şahin'e hesap verecek oğlum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Şahin'in hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir bölümle karşınızdayım ve gördüğünüz gibi hapishanedeyiz. Yalnız normal bir gün olmayacak bugün. Arkadaşlar Şahin gözünü iyice yükseğe dikti ve hedeflerini büyüttü. Biliyorsunuz en son müdürün güvenini kazanmıştı ve bu sayede artık gardiyanlar Şahin'le uğraşmıyor. Lakin bir problem var, o da Gonzalo çetesi. Biliyorsunuz en son onlardan yardım almıştık. Lakin onları satmıştık. Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyin. Çünkü bu bölümü anlamanız daha kolay olacak. Bugün Şahin bodycilere yanlamayı deneyecek. Onların başına geçmeye çalışacak. Bakalım bu çeteyi kontrol altına alabilecek mi? Hadi izleyip görelim. Abi şu halter kaldıran bunların başı. Lakin Şahin abi öylece gidip giremezsin abi yanlarına. Şahin abi. Bunlar abi. Yürü oğlum Mustafa, yürü. Gel. Belli ki başını belaya sokacak bu adam. Gel. Şahin abi. Şahin abi. Abi. Bu adamlar normal adamlar değil diyorum sana abi. Ben de değilim oğlum. Ben de değilim. Sanki ben normal miyim? Bunlarla arkadaş olmanın en kolay yolu bunların dilini konuşmak. Hangi elbiseli olan bunların lideriydi lan? Ha, şu mu? Şu ilerideki mi? İlerideki abi. Sağdaki. İsmi Müslüm. Ha şuradaki mi? Tamam. İsmi de Müslüm demiştin değil mi? Siz burada kalın çocuklar. Ama abi. Kal oğlum kal. Ben hallediyorum. Kolay gelsin beyler. Kolay gelsin. Hey maşallah. Oğlum bunlar ne lan böyle? İri yarı. Bu muymuş liderleri? Değişik bir adam. Merhaba kardeş, merhaba. Kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin. Sen kimsin? Seni ben hiç burada görmedim. Ben Şahin ya. Beni tanırsınız. A koğuşundan. Beni burada sık sık göreceğiniz, merak etmeyin. Bundan sonra görürsünüz yani. Ben de şuradan öyle sizin gibi bir ağırlık alayım o zaman, kaldırayım değil mi? Yani kollarımın kasa ihtiyacı var. Hey hey hey. Bir dakika bir dakika. Buraya öyle kafana göre girip sporu yapamazsın. Yo, gayet de yaparım. Gördüğün gibi. Ben gayet de yaparım. Birader, canına mı susadın lan sen? Biz normal adamlar değiliz oğlum bak. Bizim namımızı duymamış mı lan bu kereste? Duymamış abi belli ki. Öyleyse bırakın elinizdekileri de gelin lan buraya. Şuna kim olduğumuzu gösterelim. Toplan böyle, toplan toplan toplan. Hey! Bıraksana ağırlığını lan. Sana diyorum. Tamam abi ya, Allah Allah, bıraktım. Ha şöyle. Şşş birader. Burası biz bodycilerin alanı.
Bana bak. Dışarıda bu çitlerin arkasında istediğin yere kamplanabilirsin. İstediğini yapabilirsin ama bu dört demirin arasında bizden başka kimsenin hükmü geçmez. Gardiyanlar bile bizim buraya gelmez. Bak gardiyanlar var ya, bizden korkusundan buraya kamera koydular. Yalnızca uzaktan izliyorlar. Oğlum sen ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun? Yo, daha önceden ölmüşlüğüm var. Bayılmak olmadığını biliyorum. Lan sen neyine güveniyorsun lan? Gardiyanlara mı güveniyorsun oğlum? Gardiyanlar mı? İşim olmaz. Beyler bir 5 dakika buraya yaklaşmayın. He? Kim lan o bana artistlik yapan yaklaşmayın diye? Ana! Şahin değil mi lan bu? Şahin hayırdır oğlum? Bir sıkıntı mı var ha? Geleyim hemen copla. Yok Cafer abi, yok bir sıkıntı yok. Arkadaşlarla sohbet ediyorduk. Değil mi? Arkadaşım. Aynen öyle. Sohbet ediyorduk. Sohbet. Ha iyi. Sohbetse iyi. Arkadaşlık, kaynaşmak bunlar güzel şeyler. Yalnız beyler, bakın Şahin'i sizin yanınızda gördüm en son. Başına bir iş gelirse alayınızı yakarım. Çünkü müdür beyin gözdesidir kendisi. Vallahi buraya çevik kuvvet girer. Haberiniz olsun. Şahin, iyi sporlar aslanım. Eyvallah Cafer abi, sağ olasın. Evet beyler, ne diyordunuz? Bu neydi lan şimdi? Bundan etkilenmemizi mi bekliyorsun sarı saçlı çocuk? Biz burada senin gibi sarı saçlıları az manitamızı yapmadık. Çizerim kestaneyi, uza. Allah! Şahin abi çizecekler. Ne yapacağız Hüseyin? Ne yapalım oğlum? Badeciler bunlar, badeciler. Adamı eritirler vallahi. Bana bak aslanım. Benim iznim olmadan benim tırnağımı bile çizemezsiniz siz. Anladınız mı? Artistlik yapmayın. Ben buraya kavgaya değil sulhe geldim. Ha kavga istiyorsanız da kapışırız yani. Liderliğine açılalım mı koçum? <laughs> Duydunuz mu beyler? Lan! Oğlum bana ne diyor? Liderliğine açılalım diyor. Oğlum sen benim buradaki lakabımı biliyor musun lan? Rocky'yim ben, Rocky. Ben buradaki en büyük, en güçlü boksörüm. İyi o zaman gel birebir kapışalım. Madem o kadar kendine güveniyorsun, arkadaşların da görsün. Oğlum seni lahmacun niyetine yerim ama etrafta gardiyanlar dolanıyor. Beni de bir ketenpereye getirmeye çalışıyorsan gelme. Ne o? Bodycilerin lideri Rocky Reis birkaç tane gardiyandan mı korkuyor? Ben açık yüreklilikle dövüşmeyi kabul ediyorken. Düşününce haklı yani.
Haklı yani, haklı.
Doğru söylüyor. Korkması mantıksız. Ne korkacağım lan gardiyanlardan falan? Benim kimseden korkum yok. Madem açılalım diyorsun gel. Aa! Lan! Habersiz vurmak erkekliğe sığar mı lan? Gel lan buraya gel.
Bodyci Rocky'ymiş. Gel. Sana Rocky'yi göstereyim ben. Sen kimsin lan? Vücut geliştirmecilerde kavga var. Ne yapıyoruz? Dövüşen Şahin. Bırakın. Aa! Aa! Lan! Gel lan gel. Gel lan gel. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen beni mi döveceksin lan? Ah! Vücut geliştirme işi öyle kavgaya falan benzemez koçum. Anladın mı? İki ağırlık kaldırdım diye benden daha iyi dövüşemezsin. Gel gel. Oğlum ben ne biçim bir hapishanede kaldım? Senin haberin var mı lan? Ha! Resmen adadaydım lan ben. Adada. Ya! Alcatraz hapishanesi gibiydi lan. Senden mi dayak yiyeceğim? Gel. Aa! Aa! Fena değilsin. Fena değilsin. Gardiyanlar niye müdahale etmiyor? Bu adamdan korkuyorlar. Wow. İlginç bir adam. Aa! Ulan sen kaşındın lan. Gel lan buraya. Rocky'ymiş. Ben sana şimdi Rocky'yi göstereceğim oğlum. Lan ben senin kadar korkak bir adam görmedim lan. Az önce resmen bana arkadan saldırdın lan. Habersiz. Aa! Lan uf fena dövüşüyor. Gel lan buraya. Gel. Bodyciymiş. Bodyciden de dayak yemem lan. Yemem. Bodyciymiş. Helal! Helal Şahin abimize. Helal! Vücutçuların kavgası bitti. Sıkıntı yok, tamam. Anlaşılan vücutçuların yeni bir lideri var. Tamam. Ah! Rocky'ymiş. Kimsin lan sen? Çocuklar, bunu da götürün. Bir tuvalette elini yüzünü yıkayın. Uyandığında da artık kime çalıştığını söylersiniz. Helal! Helal sana Şahin abi! Helal! Vay be abi! Sen neymişsin böyle? Ne dövdü lan Rocky? Gördün mü Hüseyin? Harbiden hafife. Hüseyin AFK. Hüseyin dünyaya geri bağlan. Hüseyin! Gel çocuğum gel. İşte Şahin dedikleri adam bu. Gelin çocuklar gelin. Şahin! Gonzalo çetesini satmanın bedelini ödeyeceksin. Olamaz. Abi. Gonzalo çetesinin elemanları geldi. Abi ellerinde bıçak var. Abi bütün gardiyanlar da gitmiş abi. Şahin abi. Ha? Gonzalo çetesi mi?
Oo, hoş geldiniz beyler. <laughs> Ben de sizi bekliyordu. Sain! B koğusuna attığın kazığın bedelini ödeyeceksin. Bugün burada zaneni alacağız. Yavaş al da saçın başın dağılmasın. Gonzales çetesinin elemanı. Lan karşınızdakini böyle esnaf mı gördünüz lan araca bağlayacağınız? Oğlum ben Şahin'im lan Şahin. Ayrıca vücutçuların yeni lideriyim. Vücutçuların yeni lideri mi? İmkansız. Öyle mi dersin? Çocuklar atın lan şunları buradan. Bu spor salonuna bizim iznimiz olmadan kimse giremez. Emrin olur abi. Ya çocuklar, işte burası sizin öyle araç kestiğiniz diğer hücrelere benzemez. Burada adamı yamulturlar. Yamulturlar. Dağılın lan. Dağılın. Yürü. Gidin o köpekliğini yaptığınız efendinize söyleyin oğlum. Artık bu hapishanede düzen değişti. Duydunuz mu lan? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. He koçum he, ödeyeceğiz. Yürü. Bunu git efendine söyle. Tamam çocuklar, tamam, sakin olun. Aferin. <laughs> İyi işte. Kanlarını döktük bugün. Bize bulaşamazlar artık. Abi, bunları arkamıza almasaydık kevgir olmuştuk. Bıçaklarla geldiler abi. Ya aslanım, demek ki öyle biz seri katiliz. Biz katil kardeşleriz. Biz koruruz demekle olmuyormuş. Her zaman arkanda bir kuvvetin olması gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi artık sağlam bir ailemiz var çocuklar. Sırada bu hapishaneyi araca bağlamak var. Tabi ondan önce büyük bir savaş bizleri bekliyor. O Gonzalo denilen çeteyi bu hapishaneden söküp atacağım. Onların alayını sökeceğim. Çatır çatır. Yani hapishaneden kaldırmak manasında söküp atmak. Hani cart diye söküp atarsın. Benim cümlelerim hep yanlış anlaşılıyor. Ben niye kendim açıklamaya <laughs> çalışıyorsam. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Şahin'in hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve nihayet hapishanedeki gücümüzü arttırmayı başardık. En son biliyorsunuz hapishanede isyan çıkartarak müdürün güvenini kazanmıştık. Lakin bu yeterli değildi. İçerideki güçlerden birine de ihtiyacımız vardı. Ve gördüğünüz gibi Şahin vücut geliştirmecileri arkasına aldı ve şişlenmekten son anda kurtuldu. Şahin gerçekten de zeki oynuyor. Hapishaneyi yavaş yavaş ele geçiriyor ve dediğine göre bir sonraki bölümde bizi manyak bir çete savaşı bekliyormuş. Bakalım orada neler olacak? Kim kimi şişleyecek?
Hep birlikte göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, saat geldi. Genel olarak gezelim bakalım. Burada insanlar var. Çok garip. Ya insanlar varken katil arabayı görebileceğimizi sanmıyorum. Çünkü o genelde insanlar yokken geliyor. O yer çok ışık lan. Yani burada katil bir araba olsa bile gezmez yani. Değil mi? Bakayım 3.30. O ne lan? O saat tam 3.33 ve ben tam gördüm. Lan! Kur'an çarpsın hareket ediyor. Araba mı lan o?